TheLifeCo hayatta en sevdiğim yerlerden biri. Keşke her ay beş gün buraya gelebilsem.
Biz e, Bodrum'da, Phuket'te ve şimdi Antalya'da dolayısıyla LifeCo'nun bütün tesislerinde bir detoks tecrübesi geçirmiş olduk.
Benim birçok arkadaşım buraya geliyor. yedi yıldır gelen arkadaşım var. TheLifeCo benim için bir okul oldu gerçekten de.
Hmm, <laughs> bunun sırrı ne diye sorduğumda sırlarından birinin burası olduğunu söyledi.
Ben burada bana çok iyi gelen bir süreç geçirdim. O yüzden açıkçası herkese tabii ki kendilerini bu zamana ayırmalarını tavsiye edebilirim. Ben burada Master Detox programına katıldım. altı gün sürdü. Master Detox programı zaten çok düşük kalorili bir program.
Get Fit programı çok ilgimi çekti. Hem detoksu hem raw vegan yemekleri muazzam bir şekilde geçti, öyle söyleyebilirim.
Bu süreçte çok güzel bir dönem yaşadım ben.
Defalarca geldim LifeCo'ya, kocamla geldim, çocuğumla geldim, ailecek geldik.
Benim aslında biraz bu işlere, kendi yaptığım işlere girme sebebim de ilk Bodrum'daki TheLifeCo tecrübem olmuştu.
Ufak ufak kilolar vermeye başladım. Önce bir kilo, arkasından bir buçuk kilo, işte iki, iki buçuk derken e, korkularımın üzerine gittim ve Master Detox yapmaya karar verdim.
Burada çok böyle rahat, e, detoksun hiçbir yan etkisini yaşamadan e, güzel bir e, kaç gün, birkaç hafta belki geçirebilirler.
Burada çok fazla şey öğrendim ve hiç zorlanmadan şahane bir altı gün geçirdim.
Ve tabii ki en çok hoşuma giden şey böyle hiçbir şeyle uğraşmıyorsun. Geliyorsun, önüne geliyor yemeğin, işte minerallerin, işte kelp'in, nettle'ın, o bu neyse ne veriyorlarsa.
Ben Master Detox yapıyorum. Hiç aç değilim ve muhteşem, muhteşem bir deneyim oldu.
Burası böyle dünyanın içinde küçücük bir cennet.
Ben e, green juice yaptım, yani yeşil sıvı detoksu yaptım.
Master Detox e, süreci tahminimden çok daha kolay geçti.
Bende panik atak var, agorafobi var, hani en ufacık bir kalp çarpıntısı, yüksek bir e, hissiyatta e, kendimi kötü hissedebilirdim ama onların buradaki varlığı beni rahatlattı.
Çok güzel, sevgi dolu bakılıyorsun burada, öyle söyleyebilirim. Çok ilgili arkadaşlar.
Sizin ölçümlerinize ve ihtiyaçlarınıza göre hangi programda olmanız gerektiğine karar veriliyor. Birlikte karar veriyorsunuz buradaki uzmanlarla.
Ve e, cildim güzelleşti, daha böyle fresh ve e, enerji dolu hissediyorum.
Çoğumuzda uyku sorunu var ya, halbuki burada böyle mis gibi uyuyorum.
Yemeli programlar da var burada.
E, LifeCo'ya geleli e, yedi gün oldu, yarın sekiz gün olacak. dört buçuk kilo verdim.
Ben Antalya'da bir raw beslenme süreci geçirdim LifeCo'da. Ee, inanılmaz lezzetliydi bu arada her şey.
Ben aç e, hissetmedim. Bak bu beşinci gelişim.
Evet. Master Detox'un öncelikle çok zor olacağını düşünüyordum ama e, açıkçası pek açlık hissetmedim.
Bir gün nasıl geçer? Ay, harika bir şekilde geçiyor.
Çok fazla sıvı tüketmek durumundasınız burada. O temizlenmek için zaten gerekli.
E, ve o sıvıyı doğru aldığınızda açlık hissetmiyorsunuz. Ben Master'da bunu garanti ediyorum.
Evet.
Ya ben buraya geldiğimden beri hiç öğle uykusuna yatmadım. Bu bile aslında ne kadar güzel. Demek ki bütün o enerji yukarı çıkmış.
Kendinizi gerçekten başka bir yerde gibi hissediyorsunuz.
İnanılmaz mutluyum. Dört buçuk kilo verdim.
Bu arada yani her şey aslında lenf sistemini harekete geçirmek ve kan dolaşımını düzgün bir şekilde e, ayaklandırmak için burada.
İşte hazım problemleri çözüldü bu altı günde.
Üç gün içinde gerçekten hani iki buçuk kilo vermiş olmam artı yani aslında bir buçuk kilo verdim. Bir kilosu da kasa dönüştü. Olması muazzam bir şey. Hani yedi gün kalsaydım artık gerçekten buradan komple fit çıkabilirdim.
Ee, ama gün içinde hani bu, bu arınmanın, buradaki şifanın faydalarından maksimumda faydalanmak için e, elimizden geleni ardına koymuyoruz diyebilirim.
Ve gerçekten kendini temizliyorsun. Hem ruhsal anlamda hem bedensel olarak bunu çok çok önemsiyorum. O yüzden de bu küçücük yere bayılıyorum.
Bu kadar huzurlu bir yer olduğunu tahmin etmiyordum. Ee, bir kere burada e, tamamen kendinizle kalıyorsunuz.
Böyle bir dünyanın e, farkındalığı, varlığı işte Ersin Bey ve TheLifeCo ile birlikte oldu açıkçası.
Varlığı.
Bir bütün olarak bana çok iyi geldi bu altı gün.
Uykum düzeldi. Cildim daha parlak, daha fresh görünmeye başladı. Ödem gittiği için şişlik de gitti.
Her yıl bir kere tecrübe etmeye çalışıyoruz. Bu yıl e, yazın fazla dağıttığımızı düşünerek <laughs> ikinci kere e, yapmaya karar verdik.
İkinciyi. <laughs>
Hatta burada beş altı ay kalanlar var. En çok onları kıskanıyorum.
Dinlendim. Her şeyden önce e, kendimle ilgili birçok birçok sorunun cevabını aldım. Korkularımın üzerine gitmeyi öğrendim.
Gluten, rafine şeker e, ve hayvansal gıdayı biraz böyle minimize ederek hayatımıza devam ediyoruz ve bunun çok da faydasını e, gördük. Üstüne ben bir de bunu kendime e, iş edindim.
Vallahi TheLifeCo'ya ve üstelik Phuket'e gelmenizi çok çok tavsiye ederim. İnanılmaz cennet gibi bir yerde burası. Çok mütevazi ama aletleri ve buradaki çalışanlar gerçekten bu dünyaya ait değil. Yani çok bilgili insanlar, çok spiritüel insanlar. Bambaşka bir, nasıl diyeyim, bambaşka bir büyüsü var buranın.
Ve hep gülüyorum. Yani normalde insanlar aç kalırken güler, güler mi? <laughs>
En önemli şey farkındalık. Ee, ben vücuduma ne yapıyorum? Besle, beslenmem bana ne yapıyor? Ee, bütün bunları edinmek için hiç olmazsa kendinize bir hafta on gün tercihen e, burada bir detoksa alın.
Çok fazla ilham var, çok fazla başlangıç noktası var burada.
Bütün TheLifeCo ekibine teşekkür ederim çünkü sayelerinde çok güzel bir altı gün geçirdim.
Böyle bir şeyin Türkiye'de varlığını sürdürmesi ve yurt dışından da buraya insanların gelmesi bence çok büyük bir başarı.